Büyüklerimiz derdi ki bize, yavrum öyle bir hayat yaşayın ki Allah'ın sizi yarattığına değsin. Bu ne hikmetli bir sözdü böyle. İnsan oğlu yaratıldığına değecek bir hayat yaşayabildi mi bugüne kadar? İnsanlık onuruna liyakat gösterebildik mi gerçekten? İnsanın değerini idrak, kıymetini takdir edebildik mi? Hazreti insan olabilmek, meleklerin fevkinde bir konuma erişebilmek için hangi çabayı sarf ettik? Evet, Yüce Allah'ın insanı yaratmış olması, ona ruh üfleyerek can vermesi, yeryüzünün halifesi kılması, kul olarak kendine muhatap seçmesi, ona verdiği değerin en açık ifadesi değil miydi? Her birimiz peygamber ailesinin bir ferdi olarak dünyaya açtık gözlerimizi. Yaratanımız dört kez yemin ederek duyurdu kainata ahsani takvim oluşumuzu. Peygamberler gönderdi bizim için. Semanın kapıları açıldı. Vahiy nazil oldu. İlim, makam, mevki, servet sahibi olmakla ya da bunlara sahip olan kimselere yakınlığıyla nefsine pay çıkaran, bunu şeref vesilesi addeden insan, asıl onur ve şerefin alemlerin Rabbine kul, alemlere rahmet, Nebiye ümmet kılmakta olduğunu idrak edebilse, Rabbimiz bize böylesine değer vermişken, biz insan onurunu maddi kriterler, sosyal statülerle ölçer olduk. Artık insanın değeri değil, bedeli konuşulur oldu. Allah'tan uzak düştükçe yabancılaştık kendimize. Bilemedik ne kendi değerimizi ne birbirimizin kıymetini. Beceremedik Hazreti insan olmayı. Hür yarattığın kulunu köleleştirdik. Hür zannettik kendimizi. Nefsani duyguların esiri olmuş iken kendimizi kendimiz köleleştirdik. Rotasını yitirmiş, pusulası bozulmuş bizler savrulmakta benliğin uçurumlarına. Kendi ellerimizle atıyoruz kendimizi tehlikelere. Yazık değil mi? İsmail misali Allah'a kurban etmek yerine içkiye, uyuşturucuya kurban verdiğimiz gençlerimize. Yazık değil mi? Muhabbetle çarpması gereken kin ve nefretin bürüdüğü kalplere. Yazık değil mi? Korkuyla titreyen yüreklere, zulümle ağlayanlara, inleyenlere. Hani Filistinli Muhammed'in sevgi dolu yüreğine saplanmıştı, sevgi nedir bilmeyen bir kurşun, babasının dizinde ve dünyanın gözleri önünde.
Biz yazık ettik bize. Edep tacını giymeliydik. Takva elbisesini kuşanmalıydık. Kadın erkek, genç yaşlı, ana baba, evlat kardeş hep birlikte ellerimizi ve dillerimizi uzatmamalıydık bir kardeşimizin canına, malına, namusuna, ırzına, izzetine. Titremeliydi yüreğimiz bir üşüyen gördüğümüzde. Düşenin elinden tutup kaldırmalıydık. Uykularımız kaçmalıydı dertli bir can gördüğümüzde. Tokluktan midelerimiz ifsad olacak kadar yemek yerken biz açlıktan, susuzluktan ölmemeliydi Afrikalı, Arakanlı çocuklar. Hucurat ve Hümeze surelerinin nüzulüne sebep olduk. Arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi adet edinenlerin vay haline hitabıyla uyarıldık. Müminler olarak kardeş olduğumuz hatırlatıldı yeniden bize. Alay etmek, kötü isim takmak, suizan yapmak, kusur araştırmak, gizliyi deşmek, arkadan çekiştirmek sığar mıydı kardeşliğe? Namusa dil uzatanlar, iffetli kimselere iftira atanlar telin ediliyordu vahiy ile. Ailemiz en büyük zenginliğimiz idi. Anne babanın hürmeti Allah'a itaatin yanı başında geliyordu. Varlık sebebimiz olan bu insanları sığdıramaz olduk evlerimize. Eşler verdi Rabbimiz birbirimizde huzur bulalım diye. Sevgi ve rahmet koydu kalplerimize. Sevgiyi de tükettik, rahmeti de. Şiddeti iletişim dili haline getirince ne huzur kaldı ne onur hanelerimizde. Yılanı bile deliğinden çıkaracak kadar etkili olan tatlı dilimizi kullanmak yerine eleştiri, hakaret, küçümseme, daha nice yanlışlarla kırdık birbirimizi. Çocuklarımız cennet çiçeğimizdi. Ne renk bıraktık ne koku, rızık endişesiyle öldürmedik ama ruhlarını katlettik merhametsizce, küçük dünyalarını mahvettik büyük hırs ve kaprislerimizle. Oysa küçüğümüze merhamet etmeyen ve büyüğümüze hürmet etmeyen bizden değildir buyuruyordu Efendimiz. Tutabilseydik buyruğunu, uyabilseydik sünnetine, Ya Resulallah, Sizin nezdinizde kölenin hürden, fakirin zenginden, kadının erkekten, küçüğün büyükten, zencinin beyazdan bir farkı yoktu. İzzet ve şeref bakımından insanlığın eşit olduğunu bildiriyor, üstünlüğün ancak takvadan kaynaklanabileceğini hatırlatıyordunuz veda hutbesinde. Ama biz varamadık idrakine. İnsanların en hayırlısı, en hayırlısı insanlara faydalı olandır buyurdunuz. Biz iyilikte yarışmadık. Kadınların Allah'ın emaneti olduğunu bildirdiniz. Erkekler eşlerini <clears throat> emanetçisi değil, sahibiymişçesine davranmakta bir sakınca görmedi. Cennete giden yolun ve imanın kemalinin birbirimizi sevmekten geçtiğini dikkat çektiniz. Lakin biz muhabbet fedaileri olamadık. Bir Müslümanın şeref ve namusuna dil uzatmanın büyük günahların en büyüklerinden olduğunu hatırlattınız. Maalesef dilimizi tutamadık. Nice kapılardan kovulmuş, üstü başı perişan insanlar vardı ki Allah'a yemin etse Allah onu yemininde haklı çıkarırdı. Sizden öğrenmiştik onların Rableri nezdindeki bu itibarını. Lakin biz kulağımızı bu hakikate kapayıp garibanları hor görmekten geri durmadık. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz diye uyarmanıza rağmen kardeş olmayı bir türlü beceremedik. Ama çok kolay düşman olduk, düşmanlar ürettik. Hazreti insan olamadık. Şimdi ya Resulallah, ettiklerimize pişman olduk. Yaratıldığına değer bir insan olmak, bize elçi, mürşid ve en güzel örnek olarak gönderilmiş olmanızın hakkını teslim etmek üzere ellerimizi uzattık. Sana yeniden iman ve biat ediyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyoruz.